Bence Sinan Hoca bize kelime ezberlemeden de İngilizce metinleri anlayabileceğimizi öğretmektedir. Bunu yapabilmek için de ilk başta bildiğimiz her şeyi unutarak bu kursa başlamamız gerekiyor. Ben öyle yaptım. Daha önce bildiğim bütün İngilizceyi unuttum ve sıfırdan başlamış gibi kursa başladım. Sinan Hoca'nın yönlendirmeleri ve ses kayıtları sayesinde ve ne zaman ona yazarsam yazayım bana geri dönüş yapması sayesinde bildiğim ve sıkıntı çektiğim konuların üzerine giderek bu süreci çok iyi atlattığımı düşünüyorum. Sinan Hoca derslerde sıkılmamızı engelleyerek, yani eğlenceli bir ders ortamı sağlayarak bize ve online olmasına rağmen sınıf ortamındaymışız gibi hava yaratarak bizi derslerin içerisinden bir dakika olsun kopmamamızı sağlamaktadır. Ben kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Aldığım puanı yaklaşık %50 arttırdım.